Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında bir pivot tablo nasıl yapılır onunla ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi pivot tablo çok güçlü özelliklerinden birisi. E, şirketlerde özellikle bu E R P dediğimiz sistemlerden alınan verilerin istenilen şekilde özetlenmesi, biliyorsunuz daha önce de özet tablo deniliyordu. Yani bir milyon satır neyse on bin satır, yirmi bin satır satışlar, üretim verisi var. Ama siz bunları aylar bazında işte, e, üret, ürün kodları bazında toplamlarını istiyorsunuz adet toplamlarıyla. Bunu yapabilmek için çok uğraşmak gerekecek. Onun yerine kolaylıkla pivot tabloda istediğimiz satırı, sütunu istediğimiz alanlardan oluşturarak toplama, çarpma işlemini de seçerek arkadaşlar, sayma gibi işlemi de seçerek bu tabloyu oluşturuyoruz. Şöyle ufak bir e, tasarım e, sizlere e, aktarmak isterim. Şöyle düşünün, düz bir tablo var. İşte satışlara ilişkin binlerce satır veri. Buradan istediğimiz şeyi satıra, istediğimiz sütunu, tabi burada sütun olarak marka da olur, ürün cinsi de olur, her şey olur ama aylar da olabilir. Çünkü tarihler sütununu ay, üç ay, yıl gibi gruplayabiliyor da ve tabi bunun altında toplamlar, satır ve sütun toplamlarını da alabiliyor. Demek ki e, yığın veri diyelim, hareket verisi diyelim, binlerce satır veri diyelim, bunları özetlememizi sağlıyor. Hemen seçim yaparak bu seçimde e, tablonun veri alanını başlıkları dahil veya aşağı doğru da sütunlarıyla seçebilirsiniz ama şöyle bir seçim yapmayalım. Bu tüm veriler demektir. Yani boşlukları ve diğer yerleri de seçecek. O nedenle şöyle e, A birdeki başlıktan durdum. Kontrol Shift sağ ok aşağı okla tümünü seçtim. Seçim şekillerimiz olabilir. E, ekleden pivot tabloya, insert'ten pivot tabloya gidiyorum. Seçim alanını gördüm. Bir yerdeki bir yere ikinci bir pivot tablo gibi eklenebilir veya pivot tablo yeni bir sayfada oluşturulabilir. Veri modeline eklenebilir. E, o da biliyorsunuz ilişkisel sistem temelinde çok sayıda veriden pivot tablo oluşturmamızı sağlar. E, arkadaşlar onunla ilgili de çok sayıda videomuz vardır. Bakarsınız. Şimdi alanlar bunlar, neyi görmek istiyorsak. Ya ben işte ürünlerin aylık toplam satışlarını görmek istiyorum. Burada marka var mı? E, maliyeti var.
Ürün kodu var. Tamam. Ee, isterseniz tamam ürün kodunu alalım. Burada satır halinde gördük. Ve bunların aylık dedik değil mi? Tarihi alıp aya atıyorum. Tarih gün olarak gelebilir vesaire, hiç problem değil. Üzerinde gidip gruplama yapılabiliyor. Grup İngilizcesi de bakın sadece ay, sadece çeyrek, ay çeyrek yıl, bu açma kapama anlamına gelip yani arkadaşlar sadece ay şeklinde yapabiliriz. Ay içerisinde günde diyebiliriz. Ve görmek istediğimiz şeyi adet, tutar, birim her neyse ondan sonra buraya atabiliriz. Buraya attığımız şey tabi şöyle yapayım. Üzerinde de olabilir. Sağ tıklayarak değer alanı, value field burası. Değer alan ayarlarından ya ben sayma yapacaktım. Diyelim ki benimki bunların her biri birer fatura. E, saydım. Bakın toplamda e, üç yüz yirmi e, satış gerçekleşmiş gibi düşünülebilir. Ama tipik olarak tabii ki e, arkadaşlar toplam alındığını görüyoruz veya ortalamasını da alabilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Burada güzel bir özellik var. Eğer bu yüz otuz nereden geldi Mayıs ayında diye dikkat ederseniz çift tıklarsanız onun detayını da size açar. Bakın hangi tarihlerde ne satılmış gibi görebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında artık pivot tablo ile ilgili istediğiniz iç içe alanları eklemek, onları kapatmak, açmak. Ondan sonra arkadaşlar buradan açıp kapayacak şekilde çok sayıda istediğiniz şekilde tasarımını yapmak. Ee, renklendireyim. Ee, bir şeye benzemedi mi? Daha farklı olsun. Ondan sonra e, genelde koyu kullanıyorum ama şu şekilde. Evet, istediğiniz gibi renklendirmek, tarihi görmüş olduğunuz gibi. Tabii e, en güzeli şekliyle bunlara dilimler eklemek. Yani yüzden fazla videom vardır. Çok güzel özellikleri var. Tavsiye ederim. Ama e, şu dilimleyiciyi, slicer'ı da ekleyeyim de ondan sonra e, detaylarını tekrar konuşalım. Ay arıyorum burada ama tarih yeterli sanıyorum. Fatura numarası, S I P numarası, müşteri kodu, plasiyer adı vesaire gibi şeyleri e, dilim olarak ekleyebilirsiniz. Şöyle bunları resim gibi döşeyebiliyoruz. E, renklendirebiliyoruz. Arkadaşlar. Evet, biraz mouse'um eskidi herhalde. Yani üste koymamızın amacı çünkü tablo seçtikçe siz büyüyecek, yani bu sipariş gibi. Şuradan tekrar açalım.
Bunları renklendirebiliyoruz. İstediğimiz gibi arkadaşlar çok sütunlu yapabiliyoruz. Ondan sonra yine çok sütunlu ve renkli yapayım. Bu şekilde kullanımları söz konusu. Buradan istediğimiz fatura numarasını e, istediklerimizi e, C T R ile seçerek veya multiple choice seçeneğini açarak da buradan çoklu seçimde açarak da kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir özellik. Yani burada küçük firma da olsa, büyük firma da olsa yaptığınız kasa hareketi olur, şu olur, bu olur. Ya şimdi ben bunları şu grup olarak işte masraf türüne göre, tarihlere göre haftalık, tabii ki e, tarihlerimizi gruplamada yedi gün şeklinde gruplama da var. Yani istediğiniz on günlük, on beş günlük gibi de yapabilirsiniz. Başlangıç tarihini hafta başı verip haftalık da e, görme şansınız var arkadaşlar bir anlamda. Çok güzel özelliği, tarih özellikleriyle, gruplama özellikleriyle arkadaşlar e, açıp kapama detay özellikleri, yine tasarımda kullanacağınız rapor düzeni özellikleriyle şu sekmeler, tabulur deniliyor. Şöyle açarsak daha iyi olacak. Ee, ondan sonra bakın her birinin şu alt toplamı göstermeyelim. Her birinin tek tek veya bu grubu ters oldu derseniz tekrar alan listesini buradan bunu bunun altına alabilirim. Ondan sonra isterseniz onun içerisinde müşteri kodunu da alayım, tarihini de alayım, plasiyeri de alayım buraya. Yani bu plasiyer, e, şu grup toplamlarını kaldıralım. Ondan sonra yani daha iyi görünsün diye illaki şart değil. Bak gördüğünüz gibi bu plasiyer bu gruptan bu şeye bu ayda ne kadar satmış adet olarak gibi istediğiniz filtreleri koyabilirsiniz. E, dilimleyiciyi renklendirelim arkadaşlar. İşte pivot tablonun amacı e, bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz ayı da e, seçebilme şansınız var gördüğünüz gibi. Çok güzel bir özellik. Her düzeyde herkese gerekiyor. Çok gelişmiş kullanımlarımız var. İlişkisel ortamdan getirilmesi, hesaplanmış alanların kullanılması. Arkadaşlar bakarsınız. Ondan sonra çeşitli ayarları ve özellikle dediğim gibi ilişkisel şeyden çok sayıda veriyi alarak bunun üzerine gelmek gibi şeyleri de yapabilmekteyiz. Yani düz bir veriyi çok boyutlu veri haline getirdim. Dilimlerle istediğimi seçebiliyorum. Arkadaşlar filtreleyebiliyorum. Tam bir rapor. Aynı zamanda grafiklendirebiliyorum da arkadaşlar. Hani bunun şimdi tamamını kapatırsak ondan sonra tümünü daralt, tümünü daralt. Yine de tabii grafik için çok verimiz var ama yine de deneyelim. Ondan sonra e, Grafiğinde şöyle bir güzel özelliği var. Tabii veriler çok şey. Buradan da siz istediğiniz şekilde açtığınızda grafikte de açılıp kapanma özelliği var. Yani Ahmet Demirleri açtığınızda içindeki grubu görme şansınız olacak. Yani grafik için biraz fazla şey ama biraz sadeleştireyim son olarak grafiği de bari almış olalım. Mesela bunları şimdilik atalım. Bakın şimdi güzel bir grafik sizlere sunuyor olacağız. Ee, ondan sonra e, bakliyat grubu. Kimler satmış bu bakliyat grubunu? Hadi bir tane içine satıcıları alalım. Ee, ondan sonra bakın şimdi bakliyat grubunu açtığımda hop ilgili satıcıları açıp kapatabiliyor. Yani bu şekilde e, collapse expand dediğimiz detay açma, detay kapatma arkadaşlar, görselleştirme, görmüş olduğunuz gibi gruplama, hesaplama, e, dilimleme, filtreleme çok fazla özelliği var. Onun için her düzeydeki Excel kullanıcısının genelde ihmal ediliyor. Büyük firmalarda da kullanılsa da sadece oluşturmak şeklinde oluyor. Dilimleriyle, görselleriyle, grafikleriyle, hesaplanmış alanlarıyla. Hesaplanmış alanda şu oluyor arkadaşlar. Birisi diyebilir ki ya bir ortalama göreyim, onunla karşılaştırayım, performans olabilir. Çok videom var. Veya ben bunları, bunlar net brüt adetler değil mi? Buradan bana bir yüzde bir iade şeyi koyarak karşılaştır ver gibi ya da şu üründe şu grupta falan filan ifli gibi buraya gelip yeni bir alan oluşturuyoruz kendimize. Power B I'deki measure'lar gibi bir anlamda iade oranı e, oranı efendime söyleyeyim e, adet çarpı veya işte burada bayağı eğer falan da yazabiliyorsunuz. E, adet çarpı tabii sıfır oradan kaldıralım. E, adet adet neredeydi demin? Şurada bir yerde adet çarpı sıfır virgül dokuz. Yani pardon özür dilerim sıfır virgül sıfır iki olsun. Yani ne bileyim işte yüzde iki e, fire verdim gibi görmüş olduğunuz gibi yüzde iki oranını verdi. Hani gösterirsiniz göstermezsiniz. Bunu kendisi otomatik olarak koydu. E, bunu atarsınız. E, onunla gösterirsiniz veya onu atarsınız. E, sadece yine adetleri gösterebilirsiniz. Demek istediğim çeşitli hesaplama imkanlarının da çok fazla oldu. Evet arkadaşlar, e, pivot tablo çok güzel bir özellik. Bunu şirketlerde çalışan arkadaşlarımız için raporlama ihtiyacı için e, kesinlikle öneririz. Çok sayıda da videomuz var. Belki yüzden fazla. E, onları da izlerseniz pivot tabloda e, özel yetenekleri, gelişmiş kullanımları da görebilirsiniz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.